Beni duyuyorsan ses ver.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar.
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız beyefendi.
Depremin yıktığı illerden biri olan Hatay'da çocukları enkaz altında kalan o babanın cebimde bisküvi var yiyemiyorum çocuklarıma verecektim sözleri hepimizin yüreğini dağlamıştır.
Cebinizde ne var? Bisküvit var, yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim. Bisküvi çocuklarınıza mı verecek? Evet. Kimse çıkmadı.
Ufacık bisküvi bir milletin boğazına takıldı kaldı. Üstelik yemeden.
Annem babam içeride. Kimse yok, gelen yok. Yardım eden yok. Annem babam kardeşim içeride. Annem. Beni yetim bırakmayın.
Zeynep tamam. Değil. Teyzem. Gel teyze, yavaş yavaş. Gel. Ya Allah ya Bismillah. Çekeriz onu. Olsun, zidik olsun gel. Sarıl bana sarıl. Sarıl sarıl. Hadi. Hadi hadi.
Yapamıyoruz lütfen. Yardım. Yardım. Ne kadar imkan varsa hepsini göndermenizi istiyorum lütfen.
Merhaba hayırsever dostlarım. Evet, bu kampanyada hepinizi bekliyorum. Hepinizin kapısını çalmak istiyorum. Bizim gidecek bir evimiz var. Sabah açacak bir iş yerimiz veya gidecek bir iş yerimiz var. Akşam bekleyen bir çocuğumuz, bir eşimiz var. Veya bizi bekleyen, elimizde çikolata, elimizde portakal, muz, bekleyen, bizi bekleyen evladımız ve eşimiz var. Ama deprem bölgesinde ne eşi var, ne evi var, ne çocuğu var. Onun için sizleri duyarlı olarak bekliyoruz arkadaşlar bu kampanyada. Ne kadar çok el uzatırsak, ne kadar çok tebessüm yapabilirsek o kadar bu yaraları erken sararız. Hem ruhen hem kalben hem de maddiyat olarak bu yaraları sarmak vatan, millet, devlet bir arada boynumuzun borcudur arkadaşlar. Beni anladığınız için, duyarlı olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Fırınımız çalışmaya başladı yani.
Evet, fırınımız başladı arkadaşlar.
Şükür Allah'a.
Bugün şu ana kadar 300 tane büyük pide yaptık arkadaşlar. Gerçekten depremzedelere ve buradaki çalışan arkadaşlara hizmetlerimizi sunuyoruz. Devam ediyoruz. Emeği geçen tüm arkadaşlardan Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Eyvallah abi.
82 köyün bütün köylerden, hatta bir abimizle, İsmail abimizle de tanıştık. Herkes bizlere Kur'an hediye etti. Bu Kur'anları camilere bağışlamak için ve en başarılı öğrenciye inşallah hocalarımız da dağıtır diyerekten biz de muhtarımıza burada teslim ettik.
Allah razı olsun başkanlarımızdan, büyüklerimizden, onların desteğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Gelip yapacağız.
İnşallah beklemedeyiz.
Allah'ın izniyle bizim sözümüzdür. Bu hayrımızı tüm kimsesiz selin çıktığını, burada çocukların korktuğunu, ürktüğünü, düğünde, dernekte 4, 5.
Evet, merhaba.
5 de burada var ama.
Görüşürüz.
İkisini Hasan hocam hayırlı akşamlar. Peki, güle güle, sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Güzel. Hiç gönlü kaldırdık.
Bitti, kaldırdık.